Abi biliyorsun abi, senin kardeşin bir kadın abi. Herkese merhaba, ben Mevtcan Bahar ve bugün ön yargıların sporu olan ama yapanın da bir daha bırakamadığı pilatesi deneyeceğiz. Ve erkekler de bu spordan faydalanabiliyor mu bunu göreceğiz. Yanımızda Ebru Şallı'nın tek rakibi, Ebru Şallı'nın bir ara ortadan kaldırmak, temizlettirmek istediği bir insan var. Selma Hanım bizlere eşlik ediyor, hoş geldiniz.
Merhaba, hoş bulduk.
Yürüyüşünde asalet var. Pilates demek ki böyle hani, mesela siz bu şekilde yürüyorsunuz. Hamza ile Caner şu şekil, ben mesela böyle.
Kaliteli pozlar.
Bu kimin? Benim. Selma Hanım.
Bana inan.
Selma Hanım bize bu videoda eşlik edecek. Kendisine ulaştık. Pilates erkekler yapabilir mi diye sorduk önce.
Yapabilirim.
Şimdi kimse alınmasın, gücenmesin. Biz birkaç yorum bulduk sözlüklerde. Alalım. Kendi düşüncemi sorarsanız ben yüz yirmi, iki yüz, üç yüz kilo, Seyit Ali Onbaşı gibi ay, iki yüz, beş yüz kilo bench press basmışlığım var. O yüzden bunlar bana fasofuso geliyor.
Deneyelim bakalım.
Ben zorlanmayacağımı düşünüyorum ama Selma Hanım diyor ki ambulanslar kapıda. Göreceğiz. Birisi demiş ki sağlıklı bir yaşam için tüm erkeklere tavsiye ederim. Kazandığım elastikiyet sayesinde adeta bir kuğu gibi. Kıskanmayan varoşlar.
Doğru.
Varoşlar kısmını doğru Pilates yapmayan insan varoş insandır.
Esnekliği artırır, doğru.
Sefiller kitabının yazarı.
Estağfurullah.
Bu arkadaş bu kadar övmüş, buna birkaç yorum gelmiş. Pilates yapan erkek pilates topu kadar erkektir demiş.
Katılmıyorum.
<laughs> Bunu söylemeyeyim, bunu siz görün. Demiş ki birisi de başta erkek yazmışsınız, bir yanlışınız olmasın.
Ona da katılmıyorum.
Siz diyorsunuz ki bir mafya babası bile burada pilates topunda şu hareketleri <laughs> yapabilir mi?
Yapar.
Pilates yapan erkek kendini güldüren erkeklerden hoşlanır.
Biraz tartışmaya açık bir konu.
Bilmiyoruz. Bakalım bugün göreceğiz. Ben bir erkek olarak, erkekleri temsil eden bir adam olarak bugün atasporumuz pilatesi deneyeceğim ve yorumlayacağım. Bakalım nasıl ayrılacağım buradan.
Rahatlayıp çıkacaksınız. Esneme hareketleriyle vücudunuzu ve kendinizi daha iyi hissedeceksiniz.
Esneyeceğiz bugün. Bizden esneyi gevşektir diyebilir miyiz Selma Hoca?
Estağfurullah.
Hemen başlayalım o zaman. Üstadımsınız. Siz ne diyorsanız asıl derseniz asılacağım. Yat derseniz yatacağım. Komutanım gibi bugün dinliyorum.
Yapalım bakalım. Buyurun.
Çok da heyecanlı. Pilatesçi pilatesçidir. Kadın neydi ya? Çiçek çiçektir, kadın anan. Anan pardon. Kadın anandır, çiçek çiçektir. Cinsiyetçiliğe gerek yok.
Kafamızı koyduk.
Ya tight var ama altında.
Ayak parmak uçlarınızı putbara koydunuz.
Oy bir
Evet, karnınızı hafifçe belinize yaklaştırın.
Ya Recep İvedik sahnesi gibi olmadı.
Evet, dersimizi kaynatmıyoruz. İtelim, korkmayın lütfen. Harika. Kır dizini.
Nasıl yapıyor abin görüyor musun sen bir anlat. Abimle pilates yapar.
Yar ben belanın ta kendisi.
Nefes al.
Çek nefes, ver.
Bu mu cidden?
Devam ediyoruz.
Bunu ben üç yüz, altı yüz, yedi yüz tekrar yaparım. bir milyona da zorlayabilirim.
Görelim bakalım kaç tekrar yapacaksın. Biraz ritmi hızlandıralım ve geriye doğru. Evet. Nefesleri unutmuyoruz.
Bacağım kilitlendi lan.
Topuğu koy. Harikasın. Zor hareketler mi yapmak istiyorsun?
Ben en zor, en zoru neyse onu yapayım. Yamulana kadar ilk bayılan öder.
Hadi bakalım. Nefes aldım verirken. Harikasın, çek bakalım. Çok güzel. Hissediyor musun?
Karnımı hissediyorum.
Karnını hissediyorsun.
Neremi hissetmem lazım?
Pilates'te tüm vücut çalışıyor. Sakin. Her zaman, her zaman sakin hareket.
Fırlattım kendimi.
Şekilde.
Yoga gibi diyebilir miyiz biraz daha?
Yoga ile pilates birbirinden çok farklı. Bu alakası yani kaldır.
Alaka yok diyorsunuz, susturdunuz. Namık Ekim gibi hissediyorum.
Yalnız yavaşça doksana kaldırın.
Buraya kadar kalkar benim. Ben şey de hiç yapamıyorum. Hani ayakta durup böyle parmak uçlarına dokunma var ya, hayatım boyunca hiç yapamadım. Ve insanlar benim ailevi değerlerime sırf bu yüzden küfür etti. Ciddi söylüyorum.
Aa.
E, eklemlerimi hissediyorum. Bunu derken diz kapağım fırlıyor.
Evet.
Çok zor.
Hadi seni ayağa kaldıralım. Biraz da ayakta egzersizler gösterelim.
Hızlandım, fark ettim mi? Mesela şey diyorlar, diyorlar, Konyalıyım ya ben. Parfüm kokarsın, pilateste terlemez, kadınlar dedikodu yapmaya gidiyor. Öyle algılar var, doğru mudur?
Ben ee...
Stüdyoyu terk etti gerçekten, <laughs> çok sinirlen, bıçak almaya gitti.
Ne yapıyorsun? Seni asarız.
Asalım.
Hipertansiyon, orta kulakla alakalı bir problem.
Hiçbir şeyim yok. Sadece bronşitim var, astımım var.
Astım.
Yok, astım yok gibi. Mete Kuzi'de var o, bende yok ama sadece bronşit. Twitter ismi gibi sadece bronşit.
Buraya ayağını koyacaksın. Öbür ayağını da buraya koyacaksın.
Beni taşıyor mu?
Beni de taşı.
Asacak bizi Selma hocamız. Selma Ünal'le bir bağlantınız var mı?
<laughs> Yok.
Elbet bir gün buluşacağız. O Sel, o Zeki Müren şey, kafayı yerim.
Kimdi?
Selma Ünal.
Hüner Coşkun'a.
<laughs> Son bir şarkı kardeş bizim. Bir ihtimal daha var, o da ölmek mi dersin?
Allah korusun, gecinden versin. Evet.
Şarkıydı ama.
Evet.
Elim kayıyordu, hemen fark etti hocam.
Şuradan bacağını geçir bir tanesini. Şuraya tak ayağını. İçeriye, içeriye. Bravo, bravo. Bırak kendini bana.
Düşmez değil mi? Boynum kırılırsa hiç komik olmaz.
Hayır, bırak. Sen, sen bırak elini bırak. Bırak. Artık sen bir Batman'sin.
Abi kırılırsa bak boynum direkt kırılır.
Aşağı iniyoruz yavaşça.
İneyim mi?
Bravo.
Var bizde de bir şeyler eski kadınlardanız.
Sen nasıl buldun hareketi? Ne hissettin?
Bu şey böyle. Ne denir ya? Dünyayı tersten gördüm.
Seni küçük bir Batman yap.
Küçük Batman. En zor hareketi yapmak istiyorum usta. En zor.
En zor. Gel bakalım. Sende esneklik olmadığına göre bacak esneteceğim.
Bakın mesela en fazla şu kadar inebiliyorum ben.
Biraz kifoz var.
Terim olarak küfür ediyormuş gibi. Yani kipoz diyor, anladın mı? Piçoz gibi. Hayat kadar rahat başka hiçbir şey yok bak.
Ellerim kırılaydı. İki ayağının birini buraya takacağız, birini de yana.
Uf, belim kıtladı.
Kaldır kalçanı yukarıya doğru. İt it salıncağı karnına doğru çek. Kafanı kolların arasına geç. Çok güzel. Bırak. Tekrar. Alnını ezmemen gerekiyor orada.
Kolaydır ya abi.
Evet, yanlış egzersiz yapıyoruz şu an.
Bayıldım ya. Oh, kaç saniye yaptım?
Aslında sadece denediniz şu an.
<laughs> Daha yapamadım mı?
Yapamadınız. Yapamadınız.
Direkt nefesini kesiyor. Massaka'dan yumruk yemiş gibi orada kıvrandım, gördün mü?
Nefes alamadım ya.
Hiç yapamadan böyle perperişan, fe, fesfesi, fırfena ne, neler söylüyor. <laughs> Berbat bir hale geldi.
Esneme hareketi yapalım. Ayağını buraya koy. Diğer ayağını da buraya koy. Elini beline koy ve yana doğru açılmaya, usulca açılmaya çalış.
Oo.
Ve tekrar kapat.
Var mı bunu yapabilen? Türkiye'de en azından.
Tabii canım.
Böyle yapayım mı? Havalı oluyor.
İtelim yavaşça. Evet.
Aa, of! Zınk diye bir vurdu buradan bir de şuradan. Normal mi?
Değil.
Değil. O zaman ne yapalım?
Bir günde Pilates'in bütün metotlarını, bütün level'larını hepsini bir öğrenciye öğretmemizin bir imkanı yok. Size level atlatmak mantıklı ve doğru bir hocanın işi olmamalıdır.
En azından denemez miyiz be?
Denemeyiz.
Sakatlık mı olabilir?
Sakatlık olabilir. Onu hiç denemeyelim bile.
Ne olabilir ki?
Tendonların yırtılır.
Halka gibi. Yine bir şeyleri abartıyorum ve en zorlarını denemek istiyorum. Sakatlanırsam da
Kime kalmış?
Bütün yasal sorumluluk size ait.
her şeyi üstüme aldım. Ne olursa. Ben daha demin de dedim, yamulana kadar ilk paydan öder. Instagram bloggerları buralarda fotoğraf atıyor ya. Aa, yok mu Instagram öyle fotoğraf atma?
Bekle, bekle, bekle.
Tekmeledim.
Dur yardım edeyim abi.
Kalçayı topla, dümdüz ol. Kalk, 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 kalk.
Bu mu?
Onu yapmayalım. Çok güzel. Bırak. Elini rahat bırak. Nefes ver.
Kıtladım.
Kaldır belini yukarıya doğru. Evet, evet, evet. Nefes verdin. Çok iyi.
Yeter. Akıl kârı değil bu. Kaldım böyle. <laughs> Esnedim, cidden esnedim. Bütün sırtım kütür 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 kıtladı. Ama tutunurken dehşet yoruyor. Yeni bir hareket daha geliyor. Normalde yapmamam gerekiyormuş. Hocam dedi ki çok istiyorsan mesuliyet bana ait değil dedi. Ben gösteririm dedi.
Ayağını buraya koy. Sonra buraya. Çok güzel. Harika. Karnı içeriye çek.
Uf, yapacağım.
Diğer bacağını karşıya şuraya bir at. İçeriden, içeriden, içeriden. Hoppa. Çok güzel. Kalçayı bırak, kalçayı bırak. Aşağıya. Hayır, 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 hayır. Kalçayı bir düzelt ilk önce, dışarıya doğru bir çık. Evet, çok güzel. Toparlan şimdi.
Bırakayım.
Hayır.
Oldu mu?
İnşallah birkaç denemeden sonra.
Ama ben çok oldu gibi hissettim orada. Arkadaşlar şöyle, esneklik olarak evet kadınlara yönelik bir spor ama bir erkeğin yapamayacağı bir şey değil. Zorluk olarak diğer sporlar kadar zorlu gelmedi. Çünkü yapamadım. Sizin gözünüzde ben sadece burada böyle bunlarla oynayan bir insandım. Kişiden kişiye değişir. İsteyen bunu yapar, isteyen yoga yapar, isteyen abi ben kadınım der. <laughs> O size kalmış. Bana uygun değil ama gene yeterince yaptık. Yapamayan YouTuber'lar düşünsün. Kendinize çok iyi bakın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere.
Gördüğüm anda gördüm.
Aa.
Oğlum niye uyarmıyorsunuz, <laughs> düşüyor. Pilates hocamızın yanından ayrıldık, salondan ayrıldık ve eve geldik. İlk yaptığım şey tight'tan kurtulmak oldu. İlk başta çok rahat gibi görünüyordu ama bir çıkardım, bacaklarım <laughs> mosmor, kangren olacaktı. Keselim dedi doktorlar, hayır dedi. <laughs> Bu videoyu bitireyim öyle keseriz. Burada devam edeceğiz. Hocamız çok fazla hareket yaptıramadı. Daha doğrusu yaptırmış o. Ama ben daha da zorlanmak istediğim için beni kesmedi. Yani zor muydu? Zordu. Haklı olarak tedirgin oldu hanımefendi. Sağı solu belli olmayan bir adam. Orada düşüp boynumu kırsam polis, SWAT, S A T komandosu Namık Ekin içeri girse kadından bilecekti. Ondan dolayı biz de internetten bakacağız en zor pilates hareketlerine ve bizi burada <laughs> engelleyecek kimse yok. Ekip halinde yapacağız. Sürekli pirana Kazım'ı soruyordunuz. Unutmadan onu da söyleyeyim. Abi ızgaramı yaptı dedim mi diye soruyorsunuz burada. Hiçbir yere gittiği yok. Bak. İlk videoda bu kadar hızlı değil. Bizden hızlısı kendini kovalasın diyor. Gece şey falan yapmaya başladı. Balık severler yazsın. Neden? Kapağı vuruyor, açıyor. Gidiyor mutfağa bir şeyler <laughs> kemiriyor, geri geliyor. Her neyse hemen bilgisayarımıza geçelim. En zor ana <laughs> Pilates hareketleri. Şöyle bir hareket var. İki büklüm olmuş, kıyamam yazık. Bunun aynısını yapacağız. Kadın niye yaptırmamış anladım.
Abi kadın doğru söylüyor.
Ben tek atarım.
Yani yapamazsam ama tekme tokat sille döveceğim seni. Hile olabilir mi ya? Benim kola bak, onunkine bak. Ben yanında Patrick gibi geziniyorum.
Tamam. Helal olsun.
Oldu mu? Şu da yapılmaz mı ya? Bacağı buradan geçirdim.
<laughs> Hayır abi.
Yaptım. Siz görmediniz ama ben onu yaptım.
Geldi. Buna da tek atar.
Sen bunu yap. Sana iPhone on iki Plus S Max S D S. <laughs> Yaparım değil mi? İcraat göster.
Yok, imkansız. iPhone on iki için bile yapamadım.
Bunu Hamza ile yapalım. Sen çok esnedin Umut. Biraz daha Hamza esnesin.
Şimdi ısınma.
Pilates'in ilk kuralı. Isınma.
Alttaki mi benim, üstteki mi?
Alttaki kolay olduğu için ben alttakini yapıyorum.
Sıkışmış gibi.
<laughs> Kopernik pizzası.
beş dakikam var.
Sipariş edeceğim beş dakika.
Oo! Oldu. Vallahi oldu.
Mesela neremiz gelişti? Bunu yapmak şart oldu.
Kafa nerede?
Anamın
Abi Allah çarpsın boynum kırık.
Bizim bir arkadaş bunu yaparken sıkıntıya girdi. Kimdi o biliyor musun?
Şimdi.
Stephen Hawking. <laughs> Sen boş ver, ben sana tuttum.
Bak. Aa!
Ayaklarını tut.
Aa!
Tut ayaklarını.
Aa! Allah çarpsın ölürüm.
Aa! Masanın altına girdi kafa.
Abi çok kötüyüm ben. Aa! Aa!
Bu ne, güreş mi tutacak? <laughs> Baksana. Hiç utanmamışlar demek. Oo, benim bisepsler şişti biliyor musun?
Bir kendinizi dışarıdan görseniz o sırtlar mırtlar <laughs> Hamza'nın sırtı.
Şunu yaparız, daha da yapmayız.
Çok iyi.
Çok güzel bir spor. <laughs> Tamam, bu son hareketim. Bunu yapamazsak salıyoruz abi. Bir daha pilates yapma. Yaparsam şerefsiz. Götler de yiyor. Kolunu ver.
Neredesin? Abi bu da <laughs> dik tut ayağını tut.
Tövbe tövbe, ben böyle bir şey izlemiştim. Böyle duruyorlardı, arada da bir şey var. Kanka tam eğilsene Hamza.
Aynı olduğuna emin.
Birebir.
Ne yapıyor? Abi!
O çekmeyi kimden öğrendim biliyor musun? Size ben bir şey anlatayım. Trump her görüştüğü kişiye ne yapar?
Tutar böyle zırh diye çeker. Niye yapıyorsa onu. Sen diyelim İsrailli devlet adamısın. Hop. <laughs> Bunu yapıyor adam.
Bırakıyor mu? Direkt bırakıyor.
İspanya devlet adamısın.
Merhaba.
<laughs> Vuruyor. Adamın zevki. Sen diyelim Cumhurbaşkanısın.
Ha, çekemiyor.
Çekemiyor. <laughs> Bizim Cumhurbaşkanımız şöyle yapıyor. Trump orada yuvarlandı, ondan sonra başkanlık kaybetti. Evet, bir videonun daha sonuna <laughs> gelmiş olalım. Delikanlıların sporu olan pilatesi denedik bugün. Erkek cinsiyetine, ırkına uygun mu derseniz bence sen bilirsin <laughs> prenses ya. Esnemek istiyorsanız en ufak bir şeyde kemiğiniz kırmasın. Mesela benim kolumu şöyle çek, belki kırılır. Ama onu çekene kadar ben senin o boyu... Esnekleşmek, daha rahat hareketler edebilmek istiyorsanız ideal bir spor. Çünkü fitness biraz daha kasları şişirdiği için esnekliğinizi de götürüyor. İstediğiniz vücuda bağlı. Yok erkek yapar, yok kadın yapar, yok translate yapar. Onun bir önemi yok. Sizin ne istediğinize bağlı. Umarım video beğenmişsinizdir. Video beğendiyseniz like, beğenmişsiniz dislike atmayı unutmayın ve daha fazla video için de kanala abone olabilirsiniz. Diğer videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Bay bay amigos. Bu menemeni artık bırakacağım.